Tamam efendim, sizin hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yemek var, içmek yok. Üçlü çekiyoruz ama cezalı.
Cezalı.
Taze kavrulmuş krem şantiyi suratınıza yapıştırmak suretiyle önünüzdekileri yiyeceksiniz. Görev bu.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi e, ceza makinesi hep ben oluyorum.
Ama şu anda o değil çünkü oyunumuzda o da var.
Ceza makinesi Miraç olacak.
<laughs>
Oyunun sonunda cezayı o yapıştıracak. Kimin yüzüne artık nasip, onu göreceğiz.
Ama belki Miraç'a. <laughs>
Bugün üçüncü seriyi çekiyoruz. Birincide Libanur beni duman etmişti. İkincide aynı şekilde bu sefer ben onu duman ettim. Üçüncüde şampiyonu belirleyelim diye size sorduk. Çekelim mi çekmeyelim mi? Siz çekmemizi istediniz. Biz de üçüncü seriyi çekiyoruz.
Evet.
Yemek var içmek yok. Bugün Miraç da oynuyor. Her zamanki gibi diğer iki videoda biz yerken o ben de yiyeyim ben de yiyeyim diye arada böyle tepiştiriyordu falan. Bugün dedik o da oynasın. Onun tabi yiyecekleri bizimkine göre daha az. Miraç kaybedersen cezayı sana yapıştırırız, haberin olsun ha.
Arkadaşlar kayısı var.
Tamam mı?
Domates var. Hepsi var.
Anlaştık mı?
Ama artık.
Bugün neyimiz var? Salatalığımız var, cipsimiz var, üzümlü bisküvimiz var, ee, waffles'ımız var, domatesimiz var, kayısımız var.
Evet.
Bugünkü altılı bunlardan oluşuyor.
Menü çok değişik. <laughs> Evet, ilk neyden başlıyoruz?
Evet. Şimdi neden başlıyoruz?
Evet, domates.
Domatesle başlıyoruz.
Domates.
Domates, doma, doma, domates.
Miraç'cığım şöyle domatesini al. Üç deyince. Dur bir dakika, ben peçete getireyim. Ben peçete getireyim. Küçük bir aksam olmuş.
Ben yiyeceğim. Görürsünüz.
Ben yenerim ya bunu. Hele domates de yani ben yenerim. <laughs> Ama Miraç'ın bir tane var, tabii Miraç da yenebilir.
Arkadaşlar domates yapmasın ağzına.
Miraç, çiğne çiğne hemen yut.
Buyurun peçeteleriniz.
Çiğnemeden yut hatta.
Buyurun.
Tamam mı?
Libanur'u duman edeceğim.
Evet mavişsiz.
Çoğunluk Libanur'u tutuyor bu arada. Göreceğiz bakalım ne oluyor.
Mavişsiz kesin beni duman etmezsiniz.
Sen şöyle yaklaş. Üstüne başına batırmadan. Bir, iki, üç.
İki, üç.
Aa! Ne yaptın?
Miraç da yuttu ama hangimizi bakamadım.
<laughs>
O mu önce yuttu, sen mi önce yuttun?
Ben.
Yok ya. Neyse, Libanur kaybeden, kaybeden belli.
Ha, evet, kaybeden Libanur.
bir sıfır. One point. İkinci.
Şimdi tatlı yiyelim, waffles yiyelim.
Waffles'ları ben kesin kaybederim.
Ben, ben de yok babiş.
Waffles'ı yiyoruz Miro. Seninki şu olacak.
Oğlum ben bunu hemen yerim.
Bir, iki, üç.
Üç.
Oha. Bir yutma, bir yutma. Hmm.
Libanur bunu hiç yiyemiyor nedense.
Hmm. Anam dişime yapışıyor.
Hadi Libanur.
Ama ben destekle benim.
Evet, ben oğlumu destekliyorum.
Bitti.
Evet, iki sıfır.
iki sıfır. iki sıfır.
Ben de.
Ne oldu yavrum?
Hadi hadi devam.
He? Ne yapıyoruz?
Şimdi tat dediniz, cips.
Cips.
Cips yiyoruz. Miro.
Bu arada bakayım acı olan cipsi.
Böyle.
<laughs> Ne diyor?
Ne dedim bir daha söyle. Bir daha söyle ne dedim?
Hadi bir.
Neyse arada kaynadı.
İki.
Bir, iki, üç.
Hadi Miraç, hadi Miraç, ağzına dep onu. Çabuk yut.
Anam boğazımda kaldı.
Hadi kimin ağzında en az kalırsa.
Yuttum. Yuttum. <laughs>
bir, iki, üç. Yani Libanur üçüncü oldu. Miraç ikinci oldu.
Yapsam yapsam bunu en iyi.
üç sıfır.
Bunu üç üç yaparım ama da yapamam büyük bir ihtimal.
üç sıfır. İnanmak başarmanın yarısıdır yavrum. İnan kendine.
Ne yiyeceğiz?
Evet, salatalığı yiyelim bence.
Tamam, iyi.
Babi lütfen bana yapıştırma lan çünkü. Lütfen.
Bakacağız şimdi, şu an sen geridesin biraz. Salatalığı yiyeceğiz.
Allah bereket versin.
<laughs> Allah bereket versin.
Lan!
Yemedim. Hadi hadi. <laughs>
Bir, iki, üç. Bir dakika.
Evet, haksızlık yapıyorsun.
Hileyi gördün değil mi? Hileyi gördün.
Daha yemedim.
Tamam. <laughs> Satayım.
Başla lan. Heh, hadi Miraç. Tutuyorum seni çabuk. Miraç yut şunları, gününü bir göster Miraç. Yut Miraç.
Hmm.
Yerine geç. Evet, Miraç kazandı.
Yes!
Hadi.
Hayır, Miraç kazandı.
Hayır ya.
No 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 no.
Birinci saymıyoruz. Onunkiler daha az zaten.
Saym saymıyorum olur mu?
Yutamadım ya lan.
Miraç'ın yaşına göre onun gıdaları ona göre uygun.
Tamam o zaman ben kazandım yine de.
Hayır ben kazandım.
Libanur'la aramızdaki çekişme ayrı.
Hı.
Oyun maç kazandı. Bizim maçta durum üç bir oldu. Tamam sen bu, bu sayı senin.
Kayısı mı yiyeceğiz? Yes be.
Evet.
Bu sefer yutamadım ha. üç bir. Bekle.
Ben şöyle bir çekirdeğini çıkart.
Beni ilgilendirmez. Bekle.
Ben
Çekirdeği çarpmak yok. Bekle.
Evet, evet bekle.
Bekle.
Neden çıkar benim için?
Miraç'ınkini çekirdeğini çıkarttı sadece.
Libanur.
Tamam.
Direkt yenildin sayarım bak.
Tamam.
Bölme.
Tamam. <laughs> Hadi. Hadi.
Bekle o zaman ben de ikiye böleceğim. Sen onu böldün değil mi?
Tamam evet. Hadi.
Ben de bölüyorum. Bir dakika.
Ama çıkartma.
Evet. Bir.
Arkadaşlar şunun güzelliğine.
İki. Üç.
Haydi Miraç, haydi Miraç, haydi. <laughs> Miraç'a bakar mısın? <laughs> Benim oğlum yendi bunu da ne yapacağız? <laughs>
Krem şantiyi kime yapıştırıyoruz kardeş?
Bitti. <laughs> dört bir.
Kime yapıştırıyoruz krem şantiyi?
Az kaldı babam. Son turu atıyoruz. Şu anda ablan yamulmuş durumda.
Ben her şeylerimi bitirdim galiba. Evet, aynen bitirdim.
Sen ablanın wafflesından devam edebilirsin. Bak bu güzel.
Yok yok, sağ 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 sağ.
<laughs> Evet Liboş'cum. Ha bunları da yiyelim de. Şeklimiz olsun.
Ya zaten şey yapacaksın yendin ya.
Bir. İki.
Hadi Libanur.
Üç.
Hadi hadi hadi.
Hmm. Hmm.
Keyfinden yeme, keyfinden yeme. Def ağzına def.
Kimse kimseye bakmasın, o zaman gülmen, gülmeniz geliyor.
Hı.
Ama üstümü dökülmeyin. Yok. Arkadaşlar birinci ben öldüm.
Tamam. Bitti.
Yuttum.
Aha.
Ağzına valla. <laughs> Aç ağzını.
Evet babiş yapıştıralım mı?
<laughs>
Üçkağıtçı olsun.
Libanur'u beş bir yamultmuş durumdayım. Libanur'u tutanlara gelsin. Beni tutanlar, sizi seviyorum. İyi ki varsınız hepiniz.
Babiş. Babiş. Al istersen sen cezamızı.
Beni tuzağa tutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Sıra geldi cezaya. Miraç'cığım. Ablanın nişan al. Şöyle okkalca bir yapıştır suratına.
Tamam, ver bakayım.
Taze kavrulmuş krem şantimizi Miraç'ın eline verip sonra ablasının yüzüne yapıştırmasını bekliyoruz. Gel gel.
Gel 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 gel.
Gel yavrum gel. Gel. Gel kuzum gel. Yapıştır.
Ya.
<laughs>
Ya.
Geçmiş olsun acı.
Arkadaşlar.
Ne?
O tam bir yavrum benim, yanlış yerlere gitme. Yanlış yerlere gitme. Libanur şu anda gözlerini falan sıyırıyor.
Babiş, süreyim mi?
Ay, sizi var ya.
Güzel bir oyun oldu. Libanur'u yamulttuk.
Bay bay arkadaşlar, bay bay.
Bir tane de ben mi sürsem?
Yeter, dur bir dakika. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bizimle kalın. Sizi seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bununla oynayayım.
Bay bay.